Bir mermi aynen öyle.
Flash'ım var, flash'ım var.
TikTok flick, TikTok flick.
Saldıranlar kazandı. Temizliği başkası yapsın.
Yüksel Sok Sex.
Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni Evori Rüya Kanatlar koleksiyonumuz vitrine geldi. Genel koleksiyon fiyatlarına baktığımız zaman oyunun en pahalı koleksiyonlarından biri, zaten ayrıntılı olarak da video içerisinde konuşacağız. Değer mi değmez mi, bu tarz yorumlarınızı mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Onları da ne tartışırız. Oynanış bölümüne geçmeden önce önceki videonun VP kazananları karşınızda, bu arkadaşlar Discord üzerinden bana ulaşabilir. Bu videoda iki arkadaşa savaş bileti hediye edeyim. Katılmak için videoya yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi zaten unutmazsınız. Aynı zamanda hızlı ve güvenilir bir şekilde Valorant puanı almak istiyorsanız Class Game'i kullanabilirsiniz. Class Game linki hem açıklama kısmında hem de sabitlediğim yorumda. O zaman oynanış bölümüne geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, koleksiyonumuz geldi. 3 hafta boyunca vitrinde kalacak. Class'tan VP'mizi yükledik. Koleksiyonumuzu alacağız. Koleksiyonda şöyle bir şey yapmışlar. Her silahın birinci renk seçeneği farklı. Bu gerçekten güzel olmuş, hoş olmuş. Bıçak 4950 VP. Bence bu kadar VP'ye değecek bir bıçak değil. Silahlar da tekli olarak 2475'ten satılıyor. Hani bunlar silahlar okey olabilir ama bıçak kesinlikle 5000'lik bir bıçak değil. Onu söyleyebilirim. Koleksiyonumuzu alalım, ardından oynanışa geçelim. Bu ses ne aga? O. Aga bu ne? Çok dikkat dağıtıyor lan bu. Lol.
Çok komik.
Evet oğlum.
Yardım.
Kanka skin almışım, bana laf söylüyorsunuz. Durun ya.
Kardeşim.
Teşekkürler Class Game. Teşekkürler Class Game. Sinan'ım gel. Sana kötü davranacağım, gel. Bıçağımla sana kötü davranacağım. <laughs> Bu ne oğlum? Sana çok kötü davranacağım bıçağımla.
Arkanı dön, arkanı.
Arkanı dön. Popişine vuracağım. Gel popişine vuracağım. <laughs> Bu ne oğlum?
Abi Bildiğin sanat.
Bak yan yana dur.
Çok kötü.
Bak seviniyor şu an.
Çok kötü silah.
Evet suratı çok iyi şu an. Çok tatlı.
Bak senden uzaklaşayım bir.
Aa gözleri açıldı. Gel bakayım ekrana. Aa, burnu doldu şu an. Ana! <laughs> Bu ne oğlum?
Girmiş girmiş. Oğlum sıkıyor bana.
Yakala.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Spike burada.
Daha hazır değil.
Allah! Bizim ekip.
Ben de göreceğim. Cypher Shower arkası.
Atladı atladı.
Spike B'de düştü.
Sahip bir şey yok.
Gittim mi sandınız?
Ya kanka.
Bilmiyorum.
Ya önden sıktı adam.
Ben daha vurdum.
İyi
Bu da galiba öldü.
Bir düşman kaldı.
Allah! Powerpuff Girls.
Adam ultide fight kazandı.
Ne gelince bir şey oluyor mu?
Dans etmek istiyorlarsa.
Kukaya attım smoke. Solda gördün.
Eğlenmeye hazır mıyız? Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Burada.
Ölüyor.
Yok.
Nade geldi.
A var.
Gizlice bakmak yok.
Benim
Dıkşın dıkşın.
Lambayı öldü. Kalkanı var yüksel.
Crit attım.
Long yakın olabilir sana.
Bıçak.
Tertemiz. Tek tabanca.
Ah lan. Ya Sinan hocam öldü. Şu finisher'a bak.
Taraf değiştiriliyor.
Vurma lan.
<laughs> Senin surata çarpalım şunu.
Onu vurup basın.
Ya.
Gittim mi sandınız? Az daha gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Unknown.
Kanka bunlar niye sürekli?
Oğlum harbiden he, ne bırakıyor adam. Smoke'ları atıyorum.
Sesleri salıyorum.
Trap var. Trap'e var.
Özür dilerim. Ah. Gençleştim resmen.
Oğlum. Sana patladı.
TP1.
Bir düşman kaldı.
Bir TP ama
Spike B'de düştü.
Alsana.
7 saniye yokum var. 7 saniye
Spike bende.
Biliyorum canını ama bir de dur.
<laughs>
Var mı?
Bir düşman kaldı.
Şu herkesin kartlara baksana oğlum.
Çok güzel.
Çok acayip tatlı duruyor.
Oğlum en güzeli bence benimki lan. Değil mi? Çok tatlı duruyor bence bu böyle.
Evet. Seninki şey gibi.
Boş ver
Pokemon karakteri gibi.
Mit var, mit var, mit var, mit var. Oğlum durun, mit var.
Durun beyler.
Adios.
Oy, track pal.
Bir düşman kaldı.
Aynen Gekko aynen.
Gözlerini
Oh, wow. Bir de başka Vandal aldım yerden.
Dolduruyorum.
Ah!
Abi.
Benim.
Bomba! A'da düşman var. İyi uykular.
55 55 50.
Acıdı mı?
Zava. Bir düşman kaldı.
Lan küfür etme lan, sarı dolar yedireceksin videoya.
Öldü. Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oğlum adam base'te lan.
Evet abi. O kör vurdu. Kör duvardan vurdu.
Ama ben soğumadım.
Yerde. A'da düşman var.
Spike A'da düştü.
O kill aldı.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Helal.
Yerden Vandal skin de buldum abi.
Yukarıyı göster, yukarıyı göster.
Kör ahmaklar. Bir düşman kaldı.
Oha oğlum, o ne alaka lan?
Yeah.
Helal. O vuruş ne alakaymış ya?
Abi vuramıyorum adamı. 18 vurdum. Adam çıkıp beni vurdu.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bomba dostum yolda. Ultim hazır.
Helal guys.
Hayır, ne yaptı? Ben yine tuhaf hareketler yapıyoruz. Oo.
Spike A'da düştü. Gözlerini kapatalım. Spike yerleştirildi.
Ay canı az lan çok.
Ne görecekler ki?
Yok low mu? Birinin canı az.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bak öyle
Aa, Yuko ilk bela. Abi.
Hey Neon. Combatry atmıştır ya ilk belaya bro.
<laughs> Double flash yapacağım ben buradan ya. Hadi C gelsin abi.
Bu çok iyi ya.
Gidiyorum.
Kanka bunlar A koşacak ve ben vuracağım bunları.
Evet ya, kimse yok cidden. Oh. Evet, ISO kalkanı çok güzel abi. <laughs> Aynen kanka, pistolde çok güzel oluyor.
I am CT guys. I am CT.
Oh, ikisi de orada. Buradan wallbang.
Knife, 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 knife.
Bir bok knife, nereye knife? O adamlar yükselin önüne çıkıyor, bitecekler birazdan.
Çekeceğim, çekeceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
74 kanka. Kanka bu bıçakla. C bıçak.
<laughs>
Çok korkuttu çocuğun hareketler ya.
A'da düşman.
Güle güle.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Oo işte bu. Bak işte bu.
Flash'ını attım.
Maymun.
Flash'ını attım. Onu şey yapmaya geliyorum.
Amına ke.
Tertemiz.
Adam AFK'ymış oğlum. <laughs> Anlamsız.
Sen de şey mi sandın? Baitliyorsun mu sandın?
Evet. Ben de böyle kendimce moment yapa yapa baitliyordum. <laughs>
FF gelir mi? FF gelir mi? FF gelir mi?
Hadi.
Şimdi baş. Ha beni aldı.
Spike A'da düştü. Şimdi çürü.
Ah.
Oğlum ben ne body shot bandit miyim ya ben?
<laughs>
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oh, aga 20 body, bir tane headshot. Yat oğlum aşağı.
Spike A'da düştü.
Kontak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onun
Kontak.
Güm diye vuruyorlar oğlum bütün taklitleri bunlar.
Bir mermi aynen öyle.
Flash'ım var, flash'ım var.
TikTok flick, TikTok flick.
Oo.
Saldıranlar kazandı. Temizliği başkası yapsın.
Yüksel Sok Sex.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?